Ama karşı sularda. Uğur toka var burada.
Orada şey var ya. Her sene gider ona bir muayene oluyor. Adam devrenin peynir şey. Büyük göreceksin.
Yukarıdaki siyah tabakalar ne?
Onlar şey.
Demir.
Abi görüntü alıyorum da.
O biraz zor.
Dön gel.
Tabii tabii.
Bu herhalde ağzaymış herhalde.
Ya
Ben bu taşları.
yok.
25 kişi bir koy, 5 kişi bir kişi öldü.
Yani öyle tabii. Yani
16 6 bu köşeye.
Şimdi Epipaleolitik dönemde ve ondan önceki üst paleolitikte de yani kemikten yapılan bu türlü şeyler, bızların bir kısmı yani konfeksiyonda ya da giyimi desteklemek amacıyla dikmede kullanılırken, delikler açılıp birbirine bağlanırken bir kısmı da bunun kadar ince olanlarda bu tür nazarius dediğimiz kabuklu denizel canlıların üstündeki deliklerin itinalı, düzenli olarak açılmasını sağlaması açısından kullanılmış. Bir kısmını da burada buluyoruz, bir kısmı da alt tarafta kalıyor. Ama açılan delikler bu yani bizzat kolye tanesi olarak kullanılması için yapılmış olan delikler. Şuradaki buraya ağız kısmı diyorlar ve buradan içeriye doğru sokulduğunda buradaki deliğin düzenli olarak açılmasını sağlıyorlar. Bizde bu tür nazaryusların çoğunluğu. Bugün Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta tekstil ve konfeksiyona yönelik oldukça yoğun bir ekonomik yapı var. Bu yapının temellerini bölgedeki bu tür arkeolojik yerleşim yerlerinde de görmek mümkün olabilir. Direkli Mağarası bunlardan bir tanesi.
Mağarada hayvan kemiklerinden yapılmış delikli iğne, yani bugün dikiş iğnesi dediğimiz bir iğnenin ve bunun benzeri kırık parçaların bulunduğu ve bir tane de toplu iğne olarak ele geçmiş olan başlı iğne, kemikten yapılmış ve bunlar konfeksiyonun olmazsa olmazı olan aletler. Dönemin insanı tabi burada yaşarken endüstrisini de aletini de yarattığı kültüre ve kültürel materyallere göre belirlemek durumunda. Ayrıca mağarada yabani koyun keçinin tüketildiğine dair önemli delillerimiz var. Eğer bu hayvanlar tüketilmişse tekstilin olmazsa olmazı olan ip veya buna benzer unsurların da bu hayvanlar üzerinden kullanıldığını söylemek mümkün. Tabii bu döneme ait bizim elimizde görsel olacak bir ikonografi, yani resmedilmiş bir sahne ya da bir görüntüyü henüz ele geçirmiş değiliz. Böyle bir kaydımız yok. Ama bu dolaylı yoldan Maraş'taki tekstilin ve konfeksiyonun varlığını bize kanıtlayan önemli belirteçlerden bir tanesi. Biz bugün Maraş'ta pek çok alanda tekstilin çok öne çıktığını, dünya çapında bir takım ekonomik yapılanmalara gidildiğini, çok büyük firmalarca dünyaya ihracat yapıldığını biliyoruz. Bunun bizim mağaramızdaki ihracat olmasa bile bölgeler arasındaki gidiş gelişler sırasında bu bölgenin kültürel alışkanlıklarının da gerek Doğu Akdeniz'e gerek İç Anadolu bölgesine doğru yayıldığını söylememiz mümkündür. Tunç Çağı'na ya da daha geç dönemlere kadar, Roma'ya, Selçuklu'ya kadar bu bölgede tekstille ilgili işleyişlerin yapıldığından haberimiz var. Biliniyor yani bunlar. Motifler, yani bir takım şeylerin üzerinde görülen, seramiklerin üzerinde görülen motiflerin bu tür bir tekstilin, bir örgünün kanıtlarının varlığını da gösteriyor. Süslenme zaten geometrik motifleri kullanma, bir takım dekorların özellikle seçilip yapılıyor olması, bunların hepsi bir araya geldiğinde geçmişten günümüzde Kahramanmaraş'ın esasında bir tekstilin ya da konfeksiyonun kültürel bir alışkanlığı olduğunun göstergesi sayılabilir. Burada yani Kahramanmaraş'ın bu genetik kökeni, kültürel kökeni bu topraklara aitse, bugün bu önem veriliyorsa, geçmişte de aynı önemin verilerek yaşanmış olması kuvvetle muhtemeldir.
Bugün gelmesin diye. Ulaşmışlar mı kadına? Ha, iletme dedi.